Vay be, bunu bile sazlı.
Diye mi sevdi?
Biraz canlı söyle be.
Aa.
<laughs> Yok, o kadar da değil. <laughs>
Ah, ellerin olsun diye mi sevdim
Çalıyor be.
her şeyimi? Benim her şeyimden sonraki
Uğruna <laughs>
olmadı.
Abicim kanun değil ki bu sende. <laughs>
Kanun değil mi? Tık tik tak tak. Ara sıra bizi de çek İbo, hep adamı çekiyorsun ya.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar karami, açma yarami, perişanım ben. Uykusuz mu kaldım dünkü geceden, neydem neydem geceden.
<laughs> Özel olarak beni çekiyor ne adamsın.
Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar karami, açma yarami,
Biraz da Mustafa'yı çek, Mustafa'yı.
Dostum gelsene ya.
perişanım ben.
Ne haber gençler?
Sazlı sözlü.
Duman yaktı ya baksana.
Alışkın değilsin sen. Sen öyle üşüme Selçuk'um, üzerine bir şey giy bak hasta olursun. Montun yok mu?
Aşılmaz dağlardan aşırdın beni, neydem neydem yar beni. En olmaz dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Madem soysuz göynün bende yokmuş, neydem neydem yokmuş. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar karami, açma yaramı, perişanım ben.
Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylemez gönlüm hoş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar harami açma yaramı, perişanım ben. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Ganimetler geliyor.